Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gamze. Nefer, Nefer, Nefer. <laughs> Yeni doğal katalizör karakterimizi meta çerçevesinde inceleyeceğiz. Takımlarını, silahlarını, takım yıldızlarını, oynanışını konuşacağız. Daha fazla uzatmadan hemen başlıyoruz. Nefer bir katalizör karakteri olarak düz vuruşlarında doğa elementi vuruyor. Normal saldırılarında dört kez bizi tekmeliyor. Yüklü saldırısında basılı tutarsanız dayanıklılık harcayarak iki buçuk saniye boyunca ileri doğru koşuyor. Bitişinde biraz daha dayanıklılık harcayarak doğa hasarı veriyor. Dayanıklılığınız erken biterse koşması da erken biter. Basılı tutmayı bırakırsanız da erken biter. Havadan saldırısı da klasik bir alan doğa saldırısı gerçekleştirdiği saldırı. Gelelim karakterin asıl oynanışına, çünkü bu halini kullanmıyoruz. Bu halini yalnızca bizi tekmelediğini hayal etmek için kullanıyoruz. Ay sembolü pasifi. Nefer takımdayken takım arkadaşlarına çiçeklenme tepkimelerinin ay çiçeklenmesine dönüşmesini sağlıyor. Nefer'in sahip olduğu her element ustalığı da ay çiçeklenmesi temel hasarına artış sağlıyor, en fazla yüzde on dört olabilecek şekilde. sekiz yüz element ustalığı bize yüzde on dörtlük artışı veriyor. Güzel bu. Ulaşılması zor bir oran da değil açıkçası. Nefer takıma bir ay sembolü de veriyor. İlk yükseltme pasifi ile karakterin ana özelliğini konuşalım. Ay sembolü yükselen parıltı halindeyse, yani takımda bir tane daha ay sembolü sağlayan karakter varsa, Nefer element becerisini açtığı zaman ortamdaki biberler ve on beş saniye boyunca yeni oluşturulan biberler dönüşüyor ve bu biberlerle hiçbir şekilde biber reaksiyonlarını gerçekleştiremiyoruz. Kilitli biber bunlar. Yani ay çiçeklenmesi yapmak zorundayız bu takımlarda. Element becerisine geçelim. Pasifine geri döneceğiz. Element becerisini açtığı zaman ilk olarak ileri atılıp bir alan doğa hasarı gerçekleştiriyor ve gölge dansı modunu açıyor. Gölge dansı modunu açtığı zaman üzerinde çiğ varsa, yani takımda ay çiçeklenme tepkimesi gerçekleşmişse bu çiğler oluşuyor, hatırlatayım. Üzerindeki çiği harcayıp özel yüklü saldırısını gerçekleştirebiliyor. Özet bu. Özel yüklü saldırısını yaptığı zaman Nefer ve gölgeleri saldırıyor. Nefer iki, gölgelerde üç darbe gerçekleştiriyorlar. Element becerisi iki yük ve her yükünde üç kez, yani toplamda altı kez özel yüklü saldırısını yapabiliyoruz. Her çiğ bir yüklü saldırı yapabilmemizi sağlıyor. Bu yüklü saldırılar dayanıklılık harcamıyorlar bu arada. Gölge dansı modundayken de direnci artıyor ama çok fazla değil, hala darbeler bizi uçurabiliyor. Şimdi ilk pasifimizin devamına geçeceğiz burada. Nefer alandaki biberleri kilitliyordu. Alandaki belli bir yakınlıktaki kilitli biberleri Nefer yüklü ya da özel yüklü saldırılarını yaparak bu kilitli biberleri emikliyor ve kendine yük alıyor. Bu yükler üçe ulaştığı zaman ya da üçüncü yükün süresi yenilendiğinde kendine sekiz saniyeliğine yüz element ustalığı sağlıyor. Kısa özet, yerdeki kilitli biberler Nefer'in ana hasar kaynağı özel yüklü saldırılarını güçlendiriyor. Özel yüklü saldırılarımız ufak bir Alan doğal saldırısı gerçekleştiriyorlar. Gölgelerin saldırıları ay yüklü hasarı sayılıyor. Gölge dansı modumuzda dokuz saniye sürüyor. Element patlamasında da alan doğal hasar veren bir saldırı gerçekleştiriyor. Kullandığı zaman etraftaki kilitli biberleri emiklemekte hasar artışı sağlıyor. Her şekilde element patlaması hasarının çok ufak bir parçası, ana hasarı yaptığı özel yüklü saldırılardan geliyor Nefer'in. Dördüncü yükseltme pasifi, element becerisini açtığında beş saniye boyunca takım arkadaşları bir ay çiçeklenmesi reaksiyonu gerçekleştirirse Nefer'in hızlı koşma modu daha hızlı çiğ almasını sağlıyor. Nefer'in beş yüzün üzerindeki her yüz element ustalığı bu efekte yüzde on artış sağlıyor. En fazla yüzde olacak şekilde. Bu pasif ve ben anlam veremiyorum <laughs> açıkçası. Zaten karakterin takımını düzgün kurunca düzenli olarak çiğ oluşturabiliyoruz. Ki yüklü saldırısına basarak girdiğimiz hızlı koşma modu zaman harcayan bir şey. Koyacak pasif bulamamışlar herhalde. Neyse. Genel pasifi Nod-Krai bölgesinde yirmi saatlik araştırmaya göndermek yüzde yirmi beş daha fazla ürünle dönmesini sağlıyor. Nasha kasabasında da farklı insanlardan farklı bilgiler edinebilme özelliğimiz var. Hızlı bir genel bakış. Ayrıntıları rehberin devamında konuşa konuşa gideceğiz. Ama Nefer şu an için tek bir amacı olan bir karakter. Bunun için de Lauma yanında olmalı, yoksa hasarında ciddi bir düşüş oluyor. Hasarı güzel ama bazı şartlar istiyor. Takımda ikinci bir ay sembolü karakteri olması gibi. Oynanışı çok basit. Dümdüz takım rotasyonunu dön, Nefer'e geç, element becerini aç ve çiğlerini kullanarak yüklü saldırılarını yap. Budur yani. Başka hiçbir şeye gerek yok. Sadece ekstra olarak şu an için su karakteri seçimi konusunda biraz sıkıntılar yaşadığımızı da söyleyebiliriz. Ama bunların hepsini ayrıntılı bir şekilde rehberin devamında inceliyor olacağız. Yadigarlarıyla başlayalım. Gökyüzü duvağı. Bu setten başkası düşünülemiyor şu an için. Çok net. Karakterin ihtiyacı olan özellikleri net olarak sağlıyor. Bu setten güzel parçanız yoksa düşürene kadar element ustalığı veren ikili parçaları birleştirebilirsiniz. Başka kayda değer seçeneği de olduğunu söyleyemeyeceğiz. Statlarını konuşacak olursak saat ve kupası element ustalığı olacak. Karakter ay çiçeklenmesi saldırısı gerçekleştiriyor. Bu saldırı element ustalığından hesaplanıyor. Zaten en yüksek saldırısı hayaletlerinin saldırıları. Onlar da aynı şekilde element ustalığından hesaplanıyor. O yüzden diğerleri gereksiz. Kafası da eksiğinize göre crit oranı ya da hasarı olacak. Element ustalığı kafalığını ancak gerçekten crit oranlarınızı çok iyi tutturmuşsanız ve kafalığınız cidden iyi ise kullanabilirsiniz. İşte kendi silahı vardır, çok rahat kurmuşsunuzdur, alt statlarınızda çok şanslı olmuşsunuzdur. Öyle bir durumda deneyebilirsiniz. Kişisel hesap tercihi yani. Alt statlarında da crit ve element ustalığı statlarını istiyoruz. Gerisi pek dert değil açıkçası. Enerjiden de bahsetmiyorum farkındaysanız. Yani element patlaması gerçekten hasarının inanılmaz küçük bir parçası. Enerji yenileme gitmenize kesinlikle gerek yok. İsterseniz geldikçe atabilirsiniz.
Normalde inatla atmak isterseniz diye bir yüzde veririm böyle karakterlerde. Bu sefer gerçekten bunu es geçiyorum. Yeteneklerine seviye atlatırken de element becerisi tüm hasarını oluşturduğundan bunu fullüyoruz. Çok isterseniz element patlamasını seviye atlatabilirsiniz. İstemiyorsanız gerek yok. Normal saldırılarına seviye atlatmanıza hiç gerek yok. Nefer karakter seviyesi atlamasından pek bir hasar faydası sağlamıyor. Yani doksan beş ya da yüz seviye hakkınızı onda harcamanıza gerek yok. Kombosunu da konuşalım. Element becerisini bas, üç yüklü saldırı yap ve bir kez daha tekrar et yapmak istemiyorsanız bu şekilde dümdüz de beyninizi kapatarak kullanabilirsiniz aslında. Ama ben metacıyım ve en iyi verimi alacağım diyorsanız animasyon keserek oynamak daha iyi bir performans sağlıyor. Sonuçta belli içeriklerde her saniye önemli. Böyle bir durumda her yüklü saldırımıza bastıktan sonra hemen depar atarak animasyonumuzu iptal ediyoruz. Ama saldırımız yine de gerçekleşmiş oluyor. Combo bu kadar <laughs> açıkçası. İkinci kez element becerimizi açmaya geçtiğimizde çiğimiz bitmiş olabiliyor. Öyle bir durumda becerisini yenilemeniz gereken takım arkadaşına geçip yenileyip nefere geri dönebilir ya da bu boşluğa enerjiniz geldiyse element patlamanızı sıkıştırıp element becerinizi açarak devam edebilirsiniz. Bu süre içerisinde çiğiniz oluşmuş olur. Silahlarına geçelim. Kendi silahı zaten crit oranı, crit hasarı, element ustalığı yani tüm ihtiyaçlarını sağlayan gayet güzel bir seçim. Lauma'nın silahı ikinci en iyi seçeneği diyebiliriz. Ay çiçeklenmesi hasarı ve element ustalığı ihtiyacı için gayet iyi bir seçenek oluyor. Genel crit katalizörleri pasiflerinden pek fayda sağlayamadığımızdan ne yazık ki çok değerli olmayabiliyorlar Nefer için. Sırf siz stat için eksiğiniz neyse o açıdan bir tanesini vermek isteyebilirsiniz. Element ustalığı sağlayan beş yıldız silahları da benzer sebeplerle stat için kullanabilirsiniz. Memnun kalır. Yıldız Çağrı'nın nöbeti pasifinden gelen element ustalığını da kullanabildiğimiz için daha önde. Şafak uykusu da yine pasifine hafif dokunabildiğimiz için bir tık daha önde diyebiliriz. Yeni Nod-Krai silah banner'ı özel katalizörü en iyi dört yıldız seçeneklerinden saflaştırmalarıyla sağlam seçeneğiniz olacaktır. Nod-Krai üretilebilir silah da yardıma koşuyor bu arada. Bu silah da element ustalığı ve ay çiçeklenmesi hasarı sağladığından Nefer severek kullanır. Sizin statlarınıza göre element ustalığı veren beş yıldız seçeneklerinizle yarışabilir. Göçebenin nota defterinden de konuşmak istiyorum. Yani bunlardan hiçbiri yoksa ve olamıyorsa ya da crit hasarınız çok düşüktür mesela. Kurtaracak şey bu silahtır. Öyle bir durumda bu silahın doğru pasifi geldiği zaman performansı gayet yerinde, aklınızda olsun. Gelelim takım yıldızlarına. İlk takım yıldızı hayaletlerinin gerçekleştirdiği ay çiçeklenmesi reaksiyonlarının temel hasarına artış sağlıyor. Nefer'in element ustalığının yüzde altmışı kadar. Yüklü saldırılarımıza gayet güzel bir hasar artışı bu. İyi bir takım yıldızı. İkinci takım yıldızı pasifimizin sağladığı kilitli biberlerden gelen yüklerin limitini ve süresini arttırıyor.
arttırdığından pasifinden gelen hasar artışı için kaca, kabaca yüzde kırk artış oluyor diyebiliriz. Aynı zamanda ciddi bir element ustalığı artışı da sağladığından gayet iyi bir takım yıldızı. İlk iki takım yıldızı erken iyi takım yıldızlarından. İkisi de üstüne koyarak artış sağlıyor. Üçüncü takım yıldızı ana hasar kaynağı element becerisinin seviye limitini arttırdığından iyi. Dördüncü takım yıldızı nefer sahada ve element becerisi açıksa daha hızlı çiğ üremesini sağlıyor. Yakındaki düşmanların doğa direncini yüzde yirmi kırıyor. Element becerisi süresi bitince ya da düşmanlardan dört buçuk saniye uzaklaşırsa direnç kırması bitiyor. Hızlı çiğ üretimi deparla animasyon iptallerimizi rahatlatan bir şey. Doğa direnç kırması da iyi ama destek setleriyle ya da Lauma varsa ikinci takım yıldızlı Nilou gibi karakter özellikleriyle zaten alabildiğimiz bir şey. Diğer takım yıldızları kadar değerli olan bir takım yıldızı değil bu. Beşinci takım yıldızı element patlaması seviye limitini arttırıyor. Altıncı takım yıldızı epey iyi bir takım yıldızı. Özel yüklü saldırımızda Nefer'in kendi vurduğu hasarı ay çiçeklenmesi hasarına dönüştürüyor. Aynı şekilde yüklü saldırısının sonuna da ay çiçeklenmesi hasarı eklediğinden ötürü ciddi bir hasar artışı oluyor. Zaten Nefer'in ay çiçeklenmesi hasarına da yüzde on beşlik bir artış sağlıyor. Oldukça güzel bir hasar artışı bu takım yıldızı. Artık ekstra ay çiçeklenmesi hasarımız da olduğundan yüklü saldırılarımızın animasyon iptalini gerçekleştirmemeyi seçebiliriz ki Nefer vurması gereken ikinci saldırısını gerçekleştirsin. Takımlarına geçelim. Nefer'in yanına ay sembolü sağlayan bir karakter koymak durumundayız. Çünkü asıl özelliği o zaman çalışıyor. Yani Lauma ya da Aino ya da karakter eksiğimize göre ikisi birden takımda olmalı. Ama Lauma'ya ekstra dokunmalıyız şu an. Nefer Lauma'sız çalışabiliyor olsa da hasar açısından Lauma'nın yanında olduğu halinde genel olarak bir yüzde elliye yakın bir fark var. Yani kusura bakmayın, şu an meta incelememden sizlere düzgün bilgi aktarma kişiliğimden çıkıp bir yuh diyeceğim. Bu ciddi bir fark yani. Neyse. Her karakterle Columbina bekliyoruz. Columbina geldiği zaman takımları ya da Lauma'sız takımları nasıl olacak bunu da bilemiyoruz şu an için. Her zaman soruyorsunuz karakterin takım yıldızı mı silah mı diye. Flins'le aynı şey geçerli aslında Lauma için. Önce Lauma, sonrasında silahı ya da takım yıldızı. Silahı takım yıldızının bir tık daha ötesinde diyebiliriz aslında. Ama aralarında çok büyük farklar da yok. Ama takım yıldızı ya da silahı ve Lauma arasında çok fark var. Bu bilgiden sonra en iyi takımlarına geçelim. Nefer, Lauma, Aino ve muhtemelen bir doğa karakteri daha. Muhtemelen Nahida ki ikinci yıl takım yıldızı varsa süper. Ay çiçeklenmesine crit sağlar. Yoksa da sıkıntı değil bu arada. Şifa isterseniz Baizhu, kalkan isterseniz Kirara, elinde sonaat da olur derseniz Kolayı da kullanabilirsiniz. Sonaat olmadan da tercih edebilirsiniz tabii ki. Çok isterseniz Nahida'nın eline Kehribar da verebilirsiniz.
Lauma'nız yoksa bu seçenekler ama Lauma yerine Sucrose element ustalığı vermesinden ötürü en iyi seçeneklerinizden olacaktır. Karakterin en temel takımları böyle diyebiliriz aslında. Şekillendirmek isterseniz sırf su yükü için Furina ama genel güçlendirmesi çöp olur Furina'nın. Xingqiu element becerisiyle çevresinde oluşturduğu kılıçlarla da su yükleyebilir. O açıdan tercih edebilirsiniz. Nilou'nun genel pasifini Nefer bozuyor ama alan dışı su yükleme istediğiniz noktada kullanabilirsiniz. Kokomi de hem şifa versin hem de alana su yüklesin diye kullanabilirsiniz. Ama bu karakterlerin Furina hariç hiçbiri bir hasar kaynağı olarak düşünemiyoruz ve hepsinin element becerisi Nefer'in rotasyonuna ters olduğundan ellerine kurban kılıcı vererek Nefer'in rotasyonlarına uygun bir şekilde element becerilerini yenilemeyi tercih edebiliriz. Xingqiu için normal saldırı yapmıyoruz bu arada. Element patlamasını sadece çevresinde oluşturduğu kılıçları yenilemek için kullanıyoruz. Yani üzgünüm ama Aino dışında bu kadının yanına alan dışı su uygulayan bir karakter vermek hem bize hem de karaktere hakaret gibi bir şey şu noktada. Nilou için ek. İkinci takım yıldızına ve kendi silahına sahip bir Nilou'yla Nefer'e gerçekten iyi bir alan dışı su desteği sağlayabilirsiniz. Çünkü direnç kırıyor Nilou. İlk takım yıldızıyla açtığı su alanı da daha uzun sürüyor. Silahı da takıma element ustalığı sağlıyor diye çok güzel bir seçenek olabilir. Sadece ilk takım yıldızınız varsa su çanağı süresi uzuyor diye yine tercih edebilirsiniz. Birkaç doğa karakteri saymıştık zaten. Yaoyao ve doğa gezgini de birer seçenek. Bunlar harici ay sembolü sağlayacak bir karakteriniz yoksa Ineffa da koyabilirsiniz. Hem element ustalığı güçlendirmesi de sağlıyor. Tabii ki hala takımda su karakteri istiyoruz. Hala asıl amacımız Nefer'in ay çiçeklenmesi yapması. Kuki de düşünebilirsiniz şifa olarak. Altıncı takım yıldızlı bir Diona element ustalığı sağladığından deneyebilirsiniz başka seçeneğiniz yoksa. Son alt silahınız vardır, güçlendirme sağlar mesela. Kalkanı da var. Tüm bu karakterlerin eline çeşitli silahlar ya da yadigarlar vererek takımınız için Nefer'e en fazla güçlendirmeyi sağlayacak ortamı oluşturabilirsiniz. Nefer genel olarak böyle bir karakter. Umarım bekleyenlerini, sevenlerini mutlu etmiştir. Umarım rehberim de sizlere yardımcı olabilmiştir. Beğendiyseniz beğene tıklamanız beni çok mutlu eder. Yorumlarınızı da belirtirseniz sevinirim. Hem böylelikle kanalımın algoritmasını da tokatlamış olursunuz. Ben Gamze, Genshin Impact'le ilgili içerik üreten bir kanalım. İlginizi çekiyorsa abone ol butonuna tıklayarak kanalımı takip edebilirsiniz. Beni daha fazla desteklemek istediğiniz noktada katıl butonuna tıklayarak beni destekleyebilirsiniz. Herkese iyi oyunlar.